Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. on bir ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Bütün Müslüman kardeşlerime hayırlı Ramazanlar dilerim. İftar sofralarımıza yakışacak çok güzel bir tarifle geldim arkadaşlarım. Buyurun geçelim yapılışına. Malzemelerimi buraya sıraladım. iki adet kabağım, iki adet biberim, bir tane büyük havucum, patatesim ve burada pişirdiğim önceden etim var. iki yüz elli gram kadar arpacık soğan kullandım. Baharatlarım var. Malzemelerimizi istediğimiz boyutta doğruyoruz. Bu tamamen size kalmış. Ne çok ince ne kalın olacak şekilde ben doğradım.
Doğrama işlemini bitirdim arkadaşlarım. Sıra geldi. Önceden pişirdiğim etimi koydum. Etimin suyunu da ilave ettim ki daha lezzetli olsun diye. Burada baharatım var. Pul biber kullandım. Kekik kullandım ve biraz da karabiber kullandım. Sıra geldi arpacık soğanlarımı temizlemeye. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu kadar tuz ilave ettim. Bir yemek kaşığı dolusu da domates salçası ilave ediyorum. Salçamı sıcak suyla açıyorum. Tuzu, baharatı her yerine geçsin diye güzelce karışımımı karıştırıyorum.
Kare bir borcamım var. Borcamıma, fırın borcamıma ilave ediyorum. Bütün malzemeleri eşit bir şekilde yayıyorum. Son görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Hem sağlıklı. Şimdi su takviyesi yapıyorum. Üzerine çıkacak kadar su ilave ediyorum. Çünkü fırında, e, bu yemeğimizi bir saat kadar pişireceğiz, lokum gibi olana kadar. Bakın su ölçüsü de bu, bu şekilde. Şimdi ağzına alüminyum folyo kapatıyorum. Fakat folyomun içi yağlı kağıt. Buna dikkat ediyorum. Fırınımda iki yüz derecede bir saat kadar pişti ve son hali bu şekilde arkadaşlarım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Suyu da tam kıvamında, pişme ölçüsü de tam kıvamında. Bütün sebzelerim güzelce kızardı. Folyoyu son on dakikada çıkarttım. Bir de kızarması için güzelce bu şekilde pişirdim. Eminim ki iftar sofralarınıza çok yakışacak bir lezzet. Benim tarifim buraya kadar. Bir tarifim daha sonuna geldim. Arkadaşlarım kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Tarifimi paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.